Çorum'un Alaca Belediyesi hayata geçirdiği güneş enerjisi santrali ile belediyenin ihtiyaç duyduğu elektrik enerjisini kendi imkanlarıyla üretecek. Buradan yapılacak tasarrufla başka hizmetlerin finanse edilmesi hedefleniyor.
Yok.
Yok ama saf su gerekiyor onun için.
Normal suyla da yıkıyorlar başkanım. İlla saf suya gerek yok.
Yağmur suyunu biriktir yıkan, ne olacak? En saf su yağmur suyu zaten.
Bizim burada şey olmaz.
Fazla toz burada. Biraz da çimlendiği zaman falan.
Bugün Alaca Belediyesi için çok güzel bir gün. Yaklaşık 10.000 metrekarelik alana kurmuş olduğumuz 761 kWh kurulu güce sahip 1410 panelden oluşan güneş enerjisi sistemimizin test üretimini gerçekleştirdik. Test üretimimiz çok başarıyla sonuçlandı. Bu tesis sayesinde yılda yaklaşık 1 milyon 34 bin kWh enerji üreteceğiz. Bu enerji Alaca Belediye'mizin yıllık enerji ihtiyacının daha fazlasını karşılamaktadır. Tesisimiz önümüzdeki günlerde faaliyete geçecek. Faaliyete geçtiği andan itibaren yaklaşık tesisimiz kendini 4 yılda amorti edecek. Toplam olarak bizim tesisimizin maliyeti 14 milyon. Ama bu tesisimizle birlikte Alaca Belediyesi 4 yıl sonra enerjisinin tamamını kendisi karşılayarak hem hükümetimizin yeşil enerjisine katkı sağlayacak hem de Türkiye'nin enerji ihtiyacının en azından belediyemizin enerji ihtiyacına katkı sağlayacağından dolayı çok mutluyum, çok gururluyum.